Oyun yeni, daha erken erişimde. Bakacağız, eksiklerini görürsek de söyleriz. Gelişmesine yardımcı oluruz. Hiç de anlamam ha. Börtü böcek türünden, ıvırdan zıvırdan yetiştirmeden. Bakalım nasıl olacak. Bu arada oyun güzel gelişmeleri var. Şimdi kesin bir şey vardır yoktur ben söylemeyeceğim. Gelecek yeniliklerden bir tanesini biliyorum. O zaman daha güzel olacak oyun. Tamam, dur şimdi başlıyoruz. Okey. Oyna diyelim. Zaten öğretici kısımlarda vardır. Yusufçuklar nerede her yöne görebilir.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Gözleri maçların neresinde olursa. Allah Allah. Devam. Müzik kapalı değil mi? Kapalı. Ben ne yapacağım yayını abi? Bozdur bozdur harca o. Bunları okursunuz. Ben size uzun uzun okumayayım. Kameram denk gelmiyor değil mi? Yok, gelmiyor. Aa bak, istifayı koymuş. İstifayı koymuş. Her girişimcinin yaptığı ilk iş. Patrona sinirlenirsin, istifayı koyarsın. En iyisini yapmışsın. Helal olsun lan.
Halal olsun dayı oğlu.
Aa bak, miras ev. Severiz. Devam. Bak, laboratuvar atölye hemen olmuş. Aferin. Bir saniye. <clears throat> Şöyle yaptık, düzeldi. Tamam. Uykusuz kaldığımız zaman tamam, acıkma. Yemek yapabiliyormuşuz fırını kullanarak. Kontrol tuşları, tamam, onu öğreniriz. Para simgemiz. Yem simgemiz. Uyuduğumuzda sistem devam ediyormuş. Bak, açlık oldukça karakter yavaşlıyormuş.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Unutursam hatırlatın. Yavaşlarsak açlıktan. Gözü de kararıyormuş. Tamam, oradan fark ederiz. Tamam. Laboratuvarda her böcek zamanla acıkır. Açlık azaldıkça üretkenlik düşer ve elektrik kesintileri açlıktan ölebilirler. Oo bak. Teraryumlara koymadan önce her farklı böcek türünü araştırman gerek. Tamam, fiyatı.
Tamam. Tamam. Dışta iki, evde de iki lap varmış. Çiftlikte ne var? Tansiyonu düşüyor mu? <laughs> Aynen, tansiyonu düşüyormuş acıkınca. Bitkiler zamanla büyür ve olgunlaştığında hasat edilebilir. Okey. Hasatta yeni tohumlar tamam. Tamam, bu artı olayı mağazamız herhalde. Ekim modu varmış. Büyüme süreleri farklıymış. Yem makinesi varmış ki kullanarak böcek yemi üretebilirmişiz. Tamam, makine de yükseliyormuş. İşçiler. İşçi şart. Baba işçi şart her zaman. Tamam, işçi alacağız kesin hemen. Parayı bulur bulmaz ilk iş işçi.
Uf. Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Günlük maaş falan filan. Tamam. Tamam, onları çözeriz. Çok detaya gerek yok. Devam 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 devam. Hatta kapat.
Kapat amına koyayım.
Kapı açmak için görev tamamlandı. ESC su alanı aç. Artı 50. Güzel. Burası evin dışı herhalde. Dur içine bakalım önce. Oo, oğlum evi iyi ya. Şş. Bak. Köşeler bile var. Burası mutfağımız. Bir inceleyelim. Yemek lazım olacak. Tamam, hiçbir şeyimiz yok zaten. Onları alacağız. I tuşuna basarak. Ana görev space tuşu ile zıpla var. Güzel. T tuşu ile fener. Tamam. Mutfaktaki buzdolabına bir yemek siparişi ver. Verelim. Ucuzundan verelim. Buzdolabına bir et ekle. Nasıl et ekliyoruz abi ona?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Burada kullanılan bir şeyimiz var mı? Fırını açmak için sol tıklayın. He tamam. Burada. Ekle baba bunu. Ekledik mi? Pişirmek için tıkla diyor. Evet, oradan ekleyip pişireceğiz. Etin yok.
Et yok et.
Okey okey tamam dur. Alışveriş. Et bu değil mi? Başka yok. Ekledik mi? Tamam, paramız eksildi, ekledik. Bakabiliyoruz mu? E gene yok. <laughs> Kurbanı yeni kestik. Birden göndereyim ben hemen. Gönder. Malzemeler depoda. 3 tane almışım et işte. Etimiz var. Şimdi bunu pişirelim o zaman. 3, 2, 3. Aynen bir tane. Tamam, biftek pişiyor. Pastırma <laughs> var mı? Pastırma yok Berat. Oyunda da göremeyeceğim pastırmayı. Yemeği ye diyor. Şimdi geri buraya mı geliyoruz? Aynen y'ye geldik. E hani benim etim? Pizza mı pişirdim ben? E tamam, o da olur. Bir teraryum yerleştir. Bunu nasıl yerleştireceğiz? Biftek pişti, buzdolabına gönderildi. Tamam, o görevi başka bir şey yiyerek hallet. Şimdi bir yerleştireceğiz. Nereden yerleştireceğiz onu? Aa bak, çalışanlar menüsünü buldum yanlışlıkla. Şimdi alamayız ama paramız yok. Dur. Burada. Tamam. Nereye yerleştireceğiz onu? <clears throat> Dur, yerleştireceğimiz yere gidelim.
Fıtı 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 fıtı.
Fıtı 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 fıtı.
Aa bak. Zula burası. Bilgisayarımız da var burada. Aa kullanılıyor da güzel. Bir tane yerleştirelim mi? Şöyle bir yerde seçebiliyoruz. Güzel. Özel bir yeri var mı? Yok herhalde. Bütün raflar aynı. Tamam, buraya koyalım. İlk faturanı bilgisayardan öde. Ya bismillah ya. Oyunda da faturalar Allah kahretsin. Faturalar dedik. Elektrik faturasının 3 sonra biraz zart turt hepsini öde gitsin. Faturayı geciktirmeyeceğim. Teraryum yükselt. Bir böcek ekle. F ile yükselt diyor. Yükselt baba. Tamam. Bir böcek ekle bilgisayardan mı? Aynen öyle. Çiftlik. Ne alacağız biz şimdi? Bir böcek türü ekle diyor. He, ne ekleyelim buraya? Un kurdu var. Bunların resmi de olsa güzel olurmuş bak burada. Böceklerin resmini görsek. Yem var. Çiftlik. Teklif. Un kurdu yeme kurbağa. Kurbağa nerede? 40 ayak. 3 zehirli kurbağa. Oğlum düzgün bir şey ekleseydik şimdi kurbağayı ne yapacağız? Ha, burası teklif paneli. He tamam buldum bak burada. Tamam bak resimler de varmış, güzelmiş, bulduk. Resim olunca daha cazip geldi şimdi bana. Kurbağa yeriz. Kurbağayı da yemezsin. Zehirli kurbağa mı alalım? Çöl akrebi. Tamam, çöl akrebi alalım. Nerede? Zehirli. Burası satış paneli. He tamam dur. He tamam bak buna un kurdu ve sinek larvası alabiliyormuşuz. Istakoz var mı? Bayılırım ben. Sen ıstakoz nerede gördün hayatında da bayılıyorsun ona ya. <laughs> Sinek koy geç. <laughs> Yok yok, un kurdu un kurdu un kurdu koyalım. Tamam koyduk mu şimdi? Türü değiştirmek için teraryum boş olmalı. Tamam, tür değiştirmeyeceğiz. Üreme hızı bir seviye 2 kapasitemiz var. Böcek yemi satın alalım dur. Yem dedik. Tamam, tek çeşit yem var herhalde. Aynen. Bundan 5 tane alalım mı? 5 tane az mı olur ya? 100 tane alalım. 100 tane aldık. 6. seviyeye yükselt. 4, 5, 6. Etten ucuz fazla al yeriz. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Fit butonunu kullanarak besle. Hemen. Otomatik besleme satın al diyor. 500 alsak mı? Ama gerçi buna ilk başta gerek yok ya. Sen bas besleyi yesin zıkkımlansın. Tek bir böcek ekle. Yok böcek eklemeyelim de. Ekleyelim mi ya da? İçine böcek eklemedin. He tamam. Kaç tane ekleyelim? 6 tane ekleyelim mi? Gene mi eklenmedi? Ekledim.
Ne kadar çok çok böcek o kadar üreme hızı. Bir 6 daha attık mı o zaman, oldu mu? Paramız gidiyor o zaman, oldu. Zaten üreme hızı da saatte 15'e çıktı. Okey. Besleme niye olmadı? Acıkmadılar mı acaba? Kafamıza göre besleyebiliyoruz mu? Açlık %94 diyor.
Acımdan öldüm la, bugün hiçbir şey yemedim.
Yem mi alamadım? Yo, yem de aldım. Çok mu yiyor bunlar? Kapasitede gözüküyor kaç tane böcek oldu. Aynen 16 tane aldım ya. Bence okey. Daha alayım mı? Biraz acıksınlar. Değil mi? Biraz acıksınlar. Bizim uykumuz az kalmış. Açlığımız iyi. Biz bu sırada bir uyuyup gelsek. 5000 karşılığında bu alan. He, o dursun şimdi, çok masraf. Yatak odamız nerede bizim? Ha yok, bu dışarı çıkan kapı. Al al doldur 80'e kadar. Dolduralım. Hepsi buna sığıyor değil mi?
Hepsini alabilecek misin?
Kaç tane? 128 tane kapasite var. 50 böcek sahibi ol görevini de yaptık. Bak 54 tane aldım, yeter. Şimdi uyumamız lazım. Yatak odasını, yani o kapı dışarı açılıyor. Şurası yatak odası mı? Aynen öyle. Bir uyuyalım. Kaç saat uyuyalım? 8 saat abi. İnsan günde 8 saat uyuyacak.
Hey! Hey! Emmoğlu! Hey! Günaydın.
Şimdi besleyelim bak. Şimdi acıkmışlardır. Öldürmeyelim. Buradan geçtik. Açtık 68. Tamam, besle açılmış. Besledik abi, %100 tertemiz. En az 50 yem stokla. 164 tane var ama bilgisayardan bir böcek sat. Satıyoruz da satalım. Satalım abi, satalım. Ne satalım? Bizde şundan mı vardı? Sinek lavrası aldık değil mi? Yok. Un kurdu mu aldık? Aynen 72 tane olmuş. Kaç tane satalım? 20'sini geri mi satalım? 20 satalım ya. Kaçtan? 40'tan mı satıyoruz? Teklif var mı peki? Aha, un kurdu bak. 24'ten. Yok, 24 tane mi bu? Yoksa parası mı bu? Kabul edip deneyeyim mi? 81 tane böceğimiz var. 81. 3 tane sattık. 3'ünü 24'e mi verdik? Bak öyleyse kazık yedik ha.
He, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bak.
Baba buradan satalım. Burada aldığımız belli, sattığımız belli. 20 tane sat. İkinci tamam, büyütelim hemen. Hemen büyütelim. Abi vergisinin hepsini yesin hayvanlar. 4 un kurdunu 24'ten alıyor. Tamam, oradan tekliften satmayacağız. Mantıklı teklif gelmediği sürece. Yerleştir bunu. Bunu da yükseltelim mi? Bence yükseltelim 3-4 tane. Hatta bunu da 6 yapalım. Şimdi buna da gidelim bir böcek alalım. Buradan alabiliyor muyduk? Aynen 6. 42 tane de bunu alalım. Yani normal sattan 2 dolara sattın. Tekliften 4'e sattın. Evet tamam, okey. Tamam, ona bakarız. Ticaretine gene devam ederiz. Bunu bir besleyelim. Bunları zaten yeni koyduk. Açık arttırma yok mu? Teklif var işte. Otomatik besleme satın aldı. Tamam alalım. Paramız var artık. Oğlum bize para da geliyor ha. İyi para artıyor bak.
Kolay değil olmak benim gibi.
Otomatik besle. Bunu da yapayım mı ya? Yemle uğraşmayalım hiç.
Otomatik besleme aktif et.
Onaylıyorum.
Bunda da aktif. Tamam, şimdi hayvanları besleme derdimiz kalmadı. Kafa rahat. <laughs> Güvercin açık arttırması gibi. Ben bir şeyler daha yapmak istiyorum ya.
Kalkın bir şeyler yapak he.
En az 50 yem stokla falan geç onu şimdi. Çiftlik bilgisi. Ekelim mi biraz? Arı mara da yapalım. Dışarıya buradan mı çıkıyorduk? Yok. Buradaki kapıdan. Ha bak buralar şey yeri. Arı iyidir. Kendimiz de yeriz. Bir tane yerleştirelim. Buna da arı alalım biraz. Seviye 6 gerekliyormuş. O otomatik için herhalde. Arı alalım. 10 tane alalım. Fullleyelim. Bunun şeyini arttıralım ya. F ile mi yapıyorduk? Aa bak kovan bilgisi var burada. Dolunca toplayacağız. Unutturmayın bak bunu. Upgrade edelim ya. Kaç oldu? Tamam 6 yapalım. İçine de basalım arıyı. Kaç tane basalım? O çok para. Arı pahalıymış ha. Şu kadar basalım ya. Balın bir getirisine bakalım da. Al bu kadar daha basayım. Ama yavaş oluyor değil mi? Yo, güzel bence gayet. Tamam dolsunu. Arı candır. Yem al bunu. Aynı yemi yemiyorlar mı? Aynı yem diye şey yapmadım. Otomatik beslemeyi de alalım. Oha çok pahalıymış lan o. Aynı yemden yiyor da gidelim biz biraz yem alalım. Otomatik ya şimdi stokta dursun. <laughs> Ne bileyim arıcı mıyım ben? Ne bileyim oğlum, arıcıymış gibi info veriyorsun. Arı serbest diyor, içiyor. Bizimkiler yemli. Organik değil. Doğadan beslenmiyor. 100 alsak bir 100 daha, bir 100 daha, bir 100 daha. Bence kafi. Yeni bir tür araştır ve yeni bir terraryuma ekle. Araştıralım abi. Nereden araştıracağız? Aa, bak tamam buradan açıyormuşuz. Güzel bir şey araştıralım ya. Şöyle havalı, şekilli, şukullu. Cırcır istemiyorum. Bunlar ötüyor zaten. Bir de o cırcır cır öter şimdi. Yaprak kesici karınca. Dubai hamam
Habibi, come to Dubai.
Dubia'ymış. Kemik eritici bir şey var, onu araştır. Nerede gördün lan onu? Burada mı gördün? Real info mu? Berat'a benziyor, zehirli kurbağa. Zehirli akrep. Karınca alalım mı ya? Sağ tarafta mıydı? Bakayım. Yaprak kesici, çöl, zehirli, zehirli, çekirge, ateş böceği, kara yılan, zehirli yılan, gergedan böceği. Ha, kemik eritici sülük. Oğlum buna paramız yetmiyor. Buna para yetmiyor. Çok pahalı. Al zehirini satarsın. Zehirli kurbağanın mı? Bu da pahalı ya. Ucuzdan bir şeye başlayalım. Karınca alalım ya. Karınca iyidir. Her şeye gider karınca. Şimdi bunu araştırdığımız için şeyden alabileceğiz değil mi? O zaman bir tane daha. Tamam, onu da buna koyuyoruzdur herhalde. Şimdi bunu da bir yükseltelim. Kaç oldu lan? Tamam, bu şart, bunu bir yükseltelim. Sinek larvası un kurdu. Tamam, bundan alacağız. Buradan alabiliyor muyduk? Alamıyorduk bilgisayara. Fikir benden, edit senden. Abi video bok oldu. Bu şeyi nereden alıyorduk lan? Heh, buradan. Kaç tane alalım? Kapasite 128. Pahalı mı bu? 40 tane verelim mi? Otomatik beslemeyi de buna da satın alalım. Bunlar hep otomatik otomatik.
Lan oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir lan?
Sirkülasyondan devam edecek. Ama biraz satalım. Dolan var mı kapasitesi? Bak dolmuş. Koş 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 koş. Bir dakika dur, biraz satacağız. Tekliflerde ne var? Yok tamam, o zaman buradan satacağız düz. 50 tane satsak.
Bunlar çok hızlı yürüyor ha. Bunları ben bir tık yükselteyim şöyle. Biraz üresinler. Zaman kalsın bize de bir şeyler yapmaya. Bu da okey. İçine attı 45 tane de bunun. Arılara bakalım, arılara. Böceklerin sinerjisi var mı bilmiyorum. Arıları unuttuk bak. Üste yazıyor kaç üredi. Aynen aynen. Yok ya, kafesler farklı ya. Bu aktif zaten. Biz bir yemek yiyelim ya. Saatte 376 euro. Evet. Hemen bir yemek yiyelim. Açlıktan ölmeden. <clears throat> Depomuzda vardı bizim bir şeyler. Et var görünüyor. Şu da var. Şundan yiyelim mi? Ne kadar dolduracak? Niye yiyemedik abi? Yok muymuş? Yokmuş. Ha, pişiyormuş da. Tamam dur. Ben de yeme sesi geldi dedim. Niye şeyimiz yükselmedi? Şundan yedik. Tamam, o pişsin, depoya gidiyor zaten pişince. Aynen, buzdolabına gitti o, tamam. Arılara bakalım mı? Balı mı satabiliyoruz? Kaçtan satabiliyoruz? Peki balı ne yapıyoruz? Balın satışı yok herhalde. Faturalar gelmiş mi? Heh, balımız burada. 84 tane var. Hepsini satsam. Tanesi bir papelmiş.
Koy amına, sat gitsin. Sat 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 sat.
Ara olarak satarsın belki. Yok ya, baldır. Ha, ara üstteki bak, ara üstteki. Bal aşağıdaki. Satalım hepsini. Ha. Para gel. Paramız bizim bitmiş zaten. Şunlara bakalım. Biraz kapasiteler fullensin, satalım sonra. Bu ne alem? Bu da böyle. Bir uyuyalım mı? Bir yine bir uyuma sekansı lazım bize. Burada da iki kapı var. Nereye çıkıyor? Tamam, burası giyinme odamızmış. Burası nere?
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Tuvalet kullanabiliyoruz mu? Yok. 12 saat. Oğlum 12 saat de çok lan. 8 saat uyuyalım.